Evet arkadaşlar selamlar. Christmas eventi geldi. Geçen sefer Halloween eventini yapamamıştım. Christmas eventine katılacağım. Christmas eventi Falador'da gerçekleşecek. Böyle map'imizin de değiştiği ikonik bir map bizi karşılıyor. Sitede yazana göre Falador'un vatandaşları bu sabah uyandıklarında şehirlerinin parıldayan bir kış harikalar diyarına dönüştüğünü gördüler. Cecilia bunu tam da bazı şenlik süslemelerini asmak için mükemmel bir zaman olduğunu düşünüyor. Ve e, bu asma işlemi için bizden yardım isteyecek. Fakat Falador'daki stray doglar, yani sokak köpekleri başka plan yapmış durumda. Keşke e, bu beş tüylü dostumuzu Noel'den önce sevgi dolu yuvalar bulmak için bir yol olsa ve bu konuda yardıma ihtiyacı varmış. Bunun için biz de Cecilia'ya gidip Cecilia bu konuda yardımcı olacağız. Gördüğünüz üzere zaten stray dogları görüyorsunuz burada. Bakın e, şu anda zaten Duck da <laughs> kafayı yemiş burada. Şu anda bir kış atmosferi var. Mini game için, aslında mini game değil, mini event için geliyoruz buraya Cecilia. Zaten şu anda çok böyle bir talep var fark ettiğiniz üzere. Burada Cecilia ile konuşalım bir. Christmas event hakkında konuşmak istiyorum diyoruz. Merhaba, Falador'un park alanının doğal güzelliğine hayranlıkla bakmak için geldiyseniz size kötü bir haberim var diyor. Hayır, ne oldu diye soruyoruz. Parkta bir grup davetsiz misafir geldi. Nereden geldiklerini bilmiyorum ama burayı korkunç bir yere çevirdiler diyor. Çiçekleri ezdiler, ördekleri kovdular, yeni yeni çukurlar kazdılar diyor. Bu çok korkunç, bu holiganlar kimler diyor. Sadece bununla yetinmediler. Parkı Noel için süslemeyi planlıyordum ama onlar da gidip süslemenin bir kısmını çiğnediler. Ne kadar acınası, çiğnediler mi? Yani ne çeşit e, şeylerden, ziyaretçilerden bahsediyorsun ki dedik. Tabii ki köpeklerden bahsediyorum. Oldukça sinirliyim ama o kadar sevimliler ki onlara kızgın kalamıyorum ama ancak onlara artık burada bakamayız. Onlara yaşanacak bir yer bulmamız lazım ve sonra buraları toparlamalıyız diyor. Ve bu konuda bana sordun tabii ki de. Kesinlikle haklısın. Yardımcı olmak ister misin? Tabii ki de yardımcı olmak isterim diyoruz. Ve teşekkür ediyor bize. Tanıdıklarımdan biri olan Probita ile iletişime geçtim ve bana bu beş sevimli minik yavrunun hiçbirinin sahibinin olmadığını doğruladı. Bu kadar tatlı olmalarına rağmen maalesef burada uzun süre kalamazlar ama. Belki onları e, ele geçirmeliyim. Deneyebilirsiniz ancak eşyalarınızı alt üst etmeyeceklerinin garantisini veremem. Parkta olanları görüyorsun sonuçta. İyi bir noktaya değindin. Tek parça halinde kalayım bari diyoruz. Acaba bu kadar karmaşayı ve bir grup halinde geldikleri için mi çıkardılar ki? Yani eğer her birine farklı sevgi dolu bir sahip bulursak daha iyi olabilir diye söylüyor. Bunlara e, şey yapmak için, adapte etmek için, yani e, sahiplenmek için beş potansiyel kişi var de, diyor, söylüyor bize. Bu işe yarayabilir diyoruz biz de, işe yarayabilir. Balonlar ve süslemeler yaparız. Belki de atıştırmalıklar ekleriz sahiplenme için. Köpeklerime bunları Yani şeyleri, atıştırmalıkları yiyip süslemeler ve balonları çiğnemezler mi yine diye soruyoruz. Tamam, o zaman da köpekleri de süsleriz diyor. Onları daha tatlı yapar o zaman diyor. Bilemedim açıkçası. Öncelikle e, işte köpeklerin dikkatini dağıtabilir diyor bu süslemelerin. Evet, bu da doğru diyor. Atıştırmalıkları eklemeyelim. Ayrıca ilk birkaç kostüm ve bir iki mekan ayarlayalım önce diyor. Etkinliği düzenlemek için en iyi yerin neresi olduğunu anlamaya çalışırken, düşünürken lütfen Party Pet ile iletişime geçip bize ödünç kostüm verip veremeyeceğini bir kontrol edelim. Bu arada davetiyeleri de yazlamaya ve süslemeye başlayayım ben diyor. Tamamdır diyoruz. Şimdi e, party room'a geçeceğiz. Tabii, tabii bakıyorum burada mini game ile ya da event ile ilgili bir şey geldi mi? Gelmeyebiliyor. Çünkü mini game'ler bazen burada olmayabiliyor. Christmas eventler ya da burada yok. Yani farklı bir yerde oluyor mu onu da bilmiyorum açıkçası. Neyse biz şey yapalım şimdi, Party Pete'e gidelim. Party room'da. Burada bir drop party gibi bir şey de yapıyorlar. Şimdi Party Pete'le konuşalım. Christmas event hakkında konuşmak istiyoruz. Merhaba, ben Party Pete ve parti odama hoş geldin diyor, soruyor, söylüyor. Teşekkürler, Cecilia adına buradayım. Yakın zamanda bazı köpekler Falador'un parkına yerleşti ve onlara daha iyi bir yuva bulmak için bir sahiplendirme etkinliği düşünmeyi düşünüyoruz diyor. Yani sahiplendirme etkinliği yapmayı düşünüyoruz diyor. Acaba sende ödünç verebileceğin kostümler ve kıyafetler, hatta köpek kıyafetleri var mı diye soruyoruz. Sahiplendirme etkinliği mi? Bu parti e, ilginç bir parti gibi geliyor ama bu parti ise partilere bayılırım. Ve sizin için bunu gerçekleştirebilirim. Etkinliği nerede e, şey yapmayı düşünüyorsunuz diyor. Yapmayı planlıyorsunuz diyor. Bu arada party room etkinliği de payla başladı. Partide yapıyorlar burada. <laughs> Balon patlatarak e, loot'taki şeyleri de alabilirler. Şimdi ben bu konuşmaya devam edeceğim. Henüz bir yer kararı vermedik. Bakınıyoruz dedik. Neden burada yapmayasınız ki? Sonuçta burası parti odası ve çok uygun yer vardır. Stresten uzak, rahatça organize edebilirsiniz diyor. Ve ayrıca burayı biz e, özel günler için dekore de ediyoruz diyor. Harika duruyor, güzel. Ama önce bir Cecilia'yı şey yapmam gerekiyor. Kontrol etmem gerekiyor diyoruz. Anlaşılır dostum diyor. Buna, buna onun da bayılacağını düşünüyorum diyor. Buna onun da bayılacağını düşünüyorum diyor. Buraya gelip ne, onun kararını bana söyleyebilirsin diyor. Tamamdır, anlaştık. Kostümler açısından ne düşünüyorsun? Yardımcı olabileceğini düşünüyor musun? Kesinlikle diyor. Bazı e, aksesuarlarım ve şeylerim var. Bunlarla bir şeyler halledebileceğimi düşünüyorum diyor. Ve e, kimin yardımcı olabileceğini ve adapte edebileceğini de biliyorum diyor. Teşekkürler diyorum. Çok teşekkür ederiz Pete. Bunları Cecilia'ya söyleyeceğim hemen diyoruz. Teşekkür ederim diyor. O zaman ben de gideyim diyor. Nereye diye soruyoruz. Ee, köpeklerle ilgili olan birini görmek istiyorum diyor. Yani köpekler hakkında bir adamla konuşma lazım diyor. Partiye devam et dostum. İlginç, evet. Şimdi ben bir şu şeye bakacağım mı? Party room şeyine. Az önce yine bir şeyler patlattılar. Burada parti yapıyorlar. Belki buna da bir içerik çıkartırız. Şimdi bir Cecilia'ya geri gidelim. Bakın zaten Falador karlara ve süslemelere bürünmüş, görüyorsunuz.
Tekrar konuşuyoruz. Ne yaptın? Party Pete ile konuştun mu diye soruyor. Evet, kostüm ayarlayacağını ve çocuklar için tekrar tasarlayacağını söyledi. Ayrıca köpeklere uygun bir tane daha e, ayarlayabilecekmiş. Bunu yapabilecek bir kişiyi tanıyormuş. Onun dışında bu yeniden sahiplendirme eventi için neden parti odasında yapmayalım diye söyledi ve bizim için halihazırda ben onun rezervasyonunu yaptım. Cecilia da diyor ki bu harika haber, haber. Bana zamanı ve günü söyle ve herkesi davet edelim diyor. Ve party room'un, parti odasının hazır olduğundan emin olalım diyor. Ee, sanırım diyor parti odası zaten dekore edilmiş ve süslü durumda. Sadece zor olan şey köpeklere kostüm giydirip onları şey yapmak olacaktır diyor. Onlara önce bir yıkama yapmamız gerekebilir. Hazır, hazır elimdeymişken bunu yaparken bunları da alıcılara teslim, teslim ederseniz iyi olur diyor. Neyi teslim etmem gerekiyor? Ha, davetiyeler. Davetiyeleri onlara gönderebilirsin. İşte senin davetiyelerin diyor. Şimdi adreslere bakıyoruz. Evet, şimdi adreslere önce sırayla Sir Amikvarze'ye gideceğiz. Şimdi Sir Amikvarze'nin yerine bakalım. Yanlış hatırlamıyorsam Falador Castle'daydı. Ama önce önce basitlere gidelim. Önce e, Hairdresser'a gidelim. Yani berbere. Evet, Christmas etkinliği ile ilgili konuşuyoruz. Merhaba, Cecilia tarafından gönderildim. Köpekler için size davetiye gönderiyorum. İşte tam da aradığım olan şey Emma ve Suzy şey yapıyordu diye soruyor. Burada muhabbeti çok uzatmıyorum. Ee, şeye verdik. Sir Amikvarze'ye verdik. Şey pardon, Hairdresser'a verdik. Ee, Sir Amikvarze'ye vereceğiz. O kaledeydi diye hatırlıyorum. Kalenin içine gidelim. Burada herkes bizim gibi arıyor. <laughs> Şöyle bakalım hemen wiki'den. İkinci kattaymış. Normalde burada olması gerekiyordu ama nerede peki? Hı, burada evet. Tamam, Sir Amik Varze üçüncü kattaymış, orada değil. Veriyoruz buna da. Cecilia tarafından davetiyeyi gönderiyoruz. O da yine aynı şeyi söylüyor. Bununla ilgili bir fikrim, haberim vardı diye söylüyor. Şimdi buradan tekrar aşağı iniyoruz. Şimdi Sarah'a gitmemizi istiyor. Bir de Gertrude'a gitmemizi istiyor, Varrock tarafındaki. Önce şey yapalım, biz bir South Farm'daki Gertrude'a gidelim. Tabii önce bankadan bir Falador teleport alalım. Falador, hmm, Falador demişim, Falador. Varrock teleport alalım. Varrock teleportla birlikte şeye de gidelim. Varrock'a gidip diğer ikiliye de, Gertrude'a ve e, Charlie'ye de davetiyeyi verelim. Şöyle ama önceden bir gidelim bankadan bir Stamina Potion ve Varrock teleport alalım. Bakın zaten görüyorsunuz dışarıda nasıl böyle şey, yani büyülü bir yer gibi olmuş eventten dolayı. Oldukça güzel bir süsleme tarzı olmuş. Sarah'la da konuşuyorum. Ona da aynı şeyi, davetiyeyi veriyorum. Cecilia'nın size davet ettiğini. O da yine harika bir şey olduğunu söylüyor. Yardım bu konuda zaten ilgili istekli olduğunu belirtiyor. Şimdi Varrock'a gidiyoruz. Önce şöyle şu tarafa gidiyorum. Gertrude zaten bir kedi şeyiydi hatırlarsanız. Onların evine gidiyorum. Orada Kimle konuşacağım? Gertrude Fairweather'la konuşacakmışız. Tamam. Gertrude zaten bu kadın. Yine aynı şeyi söylüyorum. Cecilia'nın yolladığından bahsediyorum. O da bu olaydan e, memnun kaldığını söylüyor. Gerçi o kedi kadınıymış ama yine de invitation yolladık. Sonra Charlie'ye gideceğiz. Charlie genelde şurada oluyor kısımda. Şu aradan gidebiliyor muyuz? Gidemiyoruz sanırım. Şöyle içeriye girelim. Charlie'ye de geldik. Charlie'ye de aynı şeyi söylüyorum. Cecilia'nın davet ettiği köpeklerle ilgili olduğunu ama kendi başına iyi olduğunu <laughs> kendi başına iyi olduğunu söylüyor. Ama düşüncem bunun hakkında diyor. Bu sonuncu diyor işte parti odasına katılmak için teleport atmak ister misin parti room'a diyor. Evet diyoruz. Şimdi burada bir sinematiğe geçiyoruz. Bakalım sinematiğe. Vay, parti <laughs> köpekler de süslenmiş. <laughs> Şu visual metronomu kapatayım. Hello Cecilia, davetini aldık diyor. Charlie gelmiş, bir seramik varsa Sarah, Hairdresser, Gertrude da gelmiş. Charlie yok galiba. Burada kendi aralarında şey konuşuyorlar. Harika gözüküyor. Nibble'ımız var mı diye soruyor. Evet, şimdi burada köpekleri sahiplendirme kısmı. Bunları çok çevirmiyorum arkadaşlar. Zaten geyik muhabbeti. En kötü belki üstte yazarım. Evet, burada şimdi köpek seçecekler. Belki biz bu seçme konusunda onlara yardımcı olabiliriz diyor. Sadece onlarla konuş ve kararlarına yardımcı ol diye söylüyor bize de. Şimdi bir dakika. Yine burada bir parti var. Ben de az balon patlatayım madem parti var. Belki içinden bir şey çıkar. Herkes patlatıyor. Neyse, şimdi biz konuşalım tek tek. Hangi köpeği şey yaparsın? Bir Entity Hider açacağım arkadaşlar. Çünkü burası aşırı kalabalık. O Entity Hider yaptık. Ha, şeyleri, N P C'leri de kapattı. N P C'ler kalsın. Tamam. Ceramic hangi köpeği tercih edersin diye soruyoruz. Ne ya? Falador Knight'ları dans ediyor. <laughs> Eventle alakalı. Şimdi şey diyor, karar veremiyorum. Hepsi birbirinden güzel seçenekler. Benim için seçmen gerekecek. Sadece krallığı çağrıştıran bir şey seç. Bir lord ya da hatta bir hükümdarın ne tür bir köpeği olurdu diye soruyor. Yani lord dediği sanırım Georgia. Yani buradaki seçenekleri düşündüğümüz zaman sırayla okuyayım ben size seçenekleri bir istiyorsanız. İlk seçenek şey diyor. Noel ağacı kostümündeki Georgie, Noel Baba kostümündeki Yorkie, Elf kostümündeki işte Shepherd, çoban köpeği, e, hediye kostümündeki şenlikli köpek ve geyik kostümündeki Stray Dog. Yani bence Georgie en mantıklısı ya. Such a regal little dog. Kesinlikle diyor. Ha, perfection diyor. Tamam. Onu sahiplendirdik. Sarah'la konuşalım. Seçebildiğim bir köpek var mı diye soruyoruz. Farming diyor. Farm diyorsa zaten direkt Shepherd'ı seçmemiz gerekiyor. Shepherd çünkü farm şeyi harika bir seçim diyor. Çoban köpeği ya sonuçta. Tamam. Hairdresser'a so- konuşuyoruz şimdi. Hairdresser bir seçim yaptın mı diye soruyoruz. Belki ufak bir taneyi tercih edebilirim diyor. Buna da direkt Yorkie denk gelecek zaten. This dog has just right amount for a fur size. Too much, just what I need, practice haircuts. Hmm. O zaman bir dakika. Ondan emin olamadım ya. Neyse, bunu bir bırakalım. Gertrude'a bakalım.
Gertrude ne diyormuş? Kafasında kutu olan çok hoşuna gitmiş bunun. Unidentified olan. Tamam, buna da onu vermiş olacağız. Tamam, herkesi matchledik aslında, istediğini yaptık. Hairdresser niye beğenmedi ama? Ama her köpek şey olmadı. <laughs> Ha bak, Stray Dog da Charlie'ye kalacak herhalde. Stray Dog kaldı. Bence son anda Charlie gelecek arkadaşlar. O da sonuçta Stray ya, sokakta yaşayan biri ya. Ya çok iyi metafor yapmışlar ya yine. Bakın ben Charlie'nin geleceğini düşünüyorum tam biz çıkarken. Herkes köpeğiyle gidiyor. Sahiplendiler. Stray Dog'umuz kaldı. Stray Dog'undaki garibanlık da. Açıkçası ne yapacağımız hakkında bir bilgim yok. Belki, belki kendim almalıyım ama bakacak alanım ve zamanım yok diyor bugünlerde. Party Pet almak ister. Burada köpek e, tutamam maalesef, benim alerjim var diyor. Hmm, tam üzülüyoruz. Charlie kendinden utanmalı, e, geleceğine emin ol, geleceğini düşünüyordum derken kim gelmeyeceğimi söyledi ki diyor ve Charlie the Tramp de geldi. E, burada geç kaldığını söyledi. Bir macera işindeydim diyor. İşte açıkçası partiye gelmeyi düşünmüyordum vesaire. Sonra aşçıya gittim, bara gittim vesaire falan filan. Hikaye anlatıyor bize. Bizim şey, ha Clue'yu anlatıyor. <laughs> Clue tarzında bir şey anlatıyor. İşte pasta yapmaya çalıştım falan filan diyoruz. Her neyse, bu detaylara girmiyorum. Burada daha sonra Stray Dog'la Charlie de iyi anlaşıyor. O seviyor falan, gayet güzel. Havlıyor ve Charlie de sahiplenmiş oluyor onu. Cecilia diyor ki tahmin ettiğimden daha dramatik bir şeydi. Dediğimiz her şeyi yaptık ve bunu başardık diyor. Evet, çok teşekkürler diyor. Şimdi artık e, Christmas için tüm köpeklerin sahibi var. Artık park temizleyebilirim diyor. Party Pete buraya ayar çeker diyor. Cecilia da burayı temizleme düzenlemesine yardım ediyor. Çok kötü olmadı diyor. Bu kostümlerden bazılarını da sana ödül olarak verebilirim diyor zaten. Evet, şimdi parka geri dönebilirim. Teşekkürler diyor. Ve eventi tamamlamış olduk. Old School ekibi bize e, keyifli tatiller diliyor. Biz de teşekkür ediyoruz böyle güzel bir mini game'i tamamladıkları için. Tabi son olarak bu görevi yaptık ama şu ödülleri de bir yiyelim değil mi arkadaşlar? Yani o kadar yaptık. Köpek ayaklar, ayakkabıları, köpek maskesi, bir de scarf. Şöyle bir scarf verdiler. Onun dışında present box hat var. Bunu da giydiğimizde de böyle hediye kutu haline geliyoruz. Tabi onun dışında Christmas cracker verdi. İki tane. Tanesi üç yüz K. Party hatlar verdi. Party hatlar. Tanesi bunların ucuz. Ya da Santa hat verdi. Bunları da giyip kullanabiliriz. Böylelikle bir mini game'i de tamamlamış olduk. Arkadaşlar şimdi Bloodveld'lerden biraz bahsedelim isterseniz. Bloodveld'ler aslında uzun dillerini kullanarak saldıran bir tür demondur, yani iblistir. Ve Slayer assignment'larında bunu tabii ki de karşımıza çıktığından dolayı avlıyoruz. Bu yaratıklara saldırmamız için en az elli seviye Slayer'a sahip olmamız gerekmektedir. Özelliklerinden kısaca değinirsek bunlar bir Demon sınıfına dahil oldukları için Demon Bane silahlardan etkilenirler. Yani Demon Bane'lerle bunlara daha fazla vurabiliriz. Şöyle Demon Bane'i gösterirsek Silverlight, Darklight vesaire bu tarz silahları Demon Bane olarak zaten daha önce Silverlight'ı Demon Slayer görevinde vesaire kullanmıştık hatırlarsınız. Bu silahlarla daha fazla vurabileceğimizi söylüyoruz. Ya da onun dışında Insatiable Bloodveld adında bir üstün varyantı vardır. Yani eğer bizim Slayer assignment'ımızda Bigger ve and Better avantajına sahipsek e, bu yaratıklar belli bir oranla ortaya çıkabilir ve e, bunu kesebiliriz. Ancak God Wars Dungeon kısmındaki Bloodveld'lerde çıkmaz. Bu Bigger and Better kısmını daha sonra konuşuruz. Bunlarla ilgili detaylı konuşuruz. Bunun hakkında benim de çok bir bilgim yok şu anda. Yani e, genel olarak bu şekilde. Tipleri de şöyle. Şu anda Christmas döneminde olduğumuz için Santa Hat sahipleri bunlar. Şey gibi bugün bu videoda yaptığımız event gibi. Onun dışında normal dışında az önce de bahsettiğim God Wars Dungeon kısmında da bulunur. Oradakiler de daha koyu bir renktedir. G W'de yani God Wars Dungeon'a gittiğimiz zaman da onunla ilgili de detaylı konuşuruz. Daha sonra Bloodveld ile ilgili başka şöyle aşağı baktığımız zaman lokasyonları mevcuttur. Lokasyonlarına kısaca bakarsak e, ön, öncelikle e, God Wars Dungeon'dakiler. God Wars Dungeon'ın et çeşitli bölgelerinde bulunur. Buna çok da değinmiyorum. Onun dışında Meiyerditch Laboratories'te bulunurmuş. Mortianna bölgesinde. Bu kısımlara henüz ben de gitmedim. Slayer Tower hakeza Mortiana'da var. Onun dışında e, Stronghold Slayer Cave'de var. Orası da şurada. Ve bizim de yaptığımız yerlerden biri olan şeyde de var. Kourend'de de var. Burada Kourend göstermiyor çünkü bu mutated olanları göstermiş burada. Bizimkileri bizimkini göstermiyor. Neyse, stratejisinden bahsedelim. O büyük bir ihtimalle Slayer Task kısmındadır. Bloodveld'ler e, büyü tabanlı yakın dövüş saldırıları yaparlar. Zaten şu anda sizin de gördüğünüz gibi ben sürekli melee prey açıyorum. Melee prey ile çok rahat bir şekilde kesilebilmektedirler ve her birine bir tane vurarak e, agresyonlarını, agrolarını alarak rahat bir şekilde ben bunları kesebiliyorum. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. A F K kesilebilir. Yani bu sebeple rahattır. E, genellikle e, safe spotlarından vardır. Slayer Tower'da, Stronghold'da her yerde safe spotları vardır. Hakeza Wilderness God Wars Dungeon'da da. Ee, onun dışında şöyle Slayer kısmına geri geldiğimiz zaman burada görüyoruz. Tabi Priest in Peril ile birlikte Mortiana'dakileri kesebileceğimizi söylüyoruz. Çünkü Mortiana'yı hatırlarsanız Priest in Peril'den sonra girebiliyorduk. Buradaki bazı safe spotları gösteriyor. Mesela Slayer Dungeon'daki safe spot. Onun dışında Slayer Dungeon'ın birinci katındaki safe spot.
Ee, burası God Wars Dungeon'daki safe spot. Onun dışında burada Iorwerth Dungeon'daki safe spot. Hatta burada Cannon yapmış. Yani cannonable olduğunu da söyleyebiliriz. Tabii biz e, burada kesmiyoruz. Bunların hiçbirinde biz Catacomb of Kourend'de kesiyoruz. Ona en son değineceğim o kısma. Şimdi o kısma değinene kadar biraz daha stratejileri üzerine konuşalım. E, bunlar genellikle e, magic vurduğunu söylüyor ama düz, yakınlarından düz vuruş yaptığımız için melee prey şeklinde kesmemiz gerekiyor. Ee, onun dışında genellikle yüksek can puanları ve düşük savunmaları nedeniyle e, X P kazanmak için oldukça popülerdir. Yani popüler olduğundan dolayı güzel bir Slayer task'ıdır. Skiplememek gerekmektedir. Ee, onun dışında Ensouled Bloodveld Heads kullanarak Expert Reanimation büyüsü ile Prayer kasabiliyoruz. Bu yöntem aslında daha az Slayer ve daha az combat deneyimi sağlasa da player, prayer geliştirmek o, o isteyen oyuncular için bir seçenektir. Bunu da kullanabiliriz. Bakın, burada da son olarak Catacomb of Kourend'deki Bloodveld'lerden bahsedelim ve benim de trainlediğim. Zaten Catacomb of Kourend'i biliyorsunuz. Burada haritada zaten direkt Bloodveld'ler hemen şu bölgede bulunmaktadır. Biz de zaten burada train yapıyoruz. Bence en uygun yerlerden burası e, benim için. Burada zaten nelerin olduğunu söylüyor. Hemen şurada Mutated Bloodveld'lerin de olduğunu görüyoruz. Şöyle içine gittiğimiz zaman da zaten Mutated Bloodveld olarak gösteriyor ama burada Catacomb of Kourend, ha evet, şimdi burada gösteriyor. Şu bölgede, şu bölgede ve burada bulunmaktadırlar. Onun dışında Iorwerth Dungeon'da da Mutated Bloodveld'ler bulunmaktadır. Şurası ve şurasında. Onun dışında Meiyerditch Laboratory'de de hakeza bunlar bulunmaktadır. Tabi droplarına bakarsak e, mesela şurada bir tane safe spot yapmış. Görüyorsunuz, bizim de videoda olduğumuz kısma yakın bir yerde bu safe spot. Safe spot yaparak kesiyor. Onun dışında e, burada da blockade yaparak, yani ön tarafa iki tane Bloodveld var, arkadakine vuruyor. Bu e, ileride göreceğimiz e, Fire Cape kısmında da kullanılan bir yöntem. Slotları e, buglayıp safe spot oluşturma. E, bu diğer kısım, o bizim için önemli değil. Düşen itemlere geri döndüğümüz zaman aslında çok böyle değerli bir şey düştüğünü söyleyemeyiz rünlerden vesaire. Ama rare olarak buradan düşebilecek e, Dragon Mad Helm, Shield Left Hand ya da Dragon Spear bulunmaktadır. Bunlar da aşırı bir değer etmediğinden dolayı çok önemli değildir. Clue Scroll'un hard düşme ihtimali vardır yüz yirmi sekizde bir oranla. Bu güzel bir şey. Ya da e, bu Elite de düşebilir diyor ama Elite bu kısmı anlamadım. Always diyor Tertiary'den. E, onun dışında Catacomb'un kendi şeyi olan Ancient itemları düşürebiliriz. Zaten bunlarla ilgili de bir video çekeceğim ben. Şu anda ikisini düşürdüm. Üçüncü, yani hepsini düşürdükten sonra bununla ilgili de bir e, içerik sizlere sunacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. E, genel olarak bu şekilde on bir Eylül iki bin yirmi dörtte de Iorwerth Dungeon'dan e, Crystal Shard düşme ihtimali yükseltilmiş.
Aynı şekilde e, Vile Ashes denilen bir şey düşürüyorlar. Bunlar da aslında demonik ash'lerden. Yani biliyorsunuz biz bossları kestiğimiz zaman ne düşüyor? Bones düşüyor, kemik düşüyor. Fakat demonları kestiğimiz zaman ash, yani külleri, iblisler ateşten yaratıldıkları için yanı, yan, yani öldürdükleri zaman kül formunda kalıyorlar. Ve bunun da ash'lere düşüyor. Hakeza bunu Chaos Temple ya da benzeri yerlerde e, Ash Sacrifice yaparak, yani küller üzerine bir pray eğitimi yaparak da kazanabiliyoruz. Zaten bunun içinde Demonic Offering diye bir şey var. Belki ileride bunlarla ilgili de konuşuruz. Burada zaten ash'leri olan demonları gösteriyor. Demonlarla ilgili genel anlamda konuşmuştuk. Bu sayede hem Slayer Assignment'a hem de Bloodveld'lere de bir giriş yapmış olduk.